Bir öğrenci iletken küre için yaptığı uygulama sonucunda kürenin X ve Y kısımlarındaki yük dağılımı şekildeki gibidir. Buna göre öğrenci aşağıdaki uygulamalardan hangisini yapmış olabilir? Burada 3 adet eksi yük, 3 adet artı yükün olduğunu görmekteyiz. Ve başlangıçta bu kürenin nötr olduğunu söyleyebiliriz. Eksi yüklerin bu yöne doğru dağıldığını, yani eksi yüklerin bu bölgeden bu bölgeye doğru hareket ettiğini söyleyebiliriz elektronların. Evet, A, cismin X kısmının olduğu taraftan pozitif yüklü cismi yaklaştırmak. X kısmının olduğu taraftan pozitif yüklü cismi yaklaştırırsak elektronlar pozitif yüklü cismin olduğu tarafa kayacaktır ve doğrudur. Bize hangisini yapmış olabilir denmişti. Cevabımız A'dır. Diğerlerini incelediğimizde B, cismin X kısmının olduğu taraftan negatif yüklü cismi yaklaştırmak. Burada negatif yüklü cismi yaklaştırırsak eğer, X kısmının olduğu taraftan negatif yüklü cismi yaklaştırırsak elektronlar Y kısmına doğru kayması gerekirdi. Bu nedenle yanlıştır. C, cismin Y kısmının olduğu tarafa pozitif yüklü cisim dokundurmak. Y kısmının olduğu tarafa pozitif yüklü cisim dokundurduğumuzda yük dengesi bozulacaktır ve toplam yük paylaşılacağı için bu X küresi artı yüklü olmuş olacaktır. Fakat biz bu elektronun hareketi sonucunda yine yük sayısının kürede değişmediğini görmekteyiz. Yine nötr olduğunu görmekteyiz. Fakat dokunma ile elektriklenmede toplam yük paylaşılacağı için küre artı yükle yüklenmesi gerekirdi. D. Cismin Y kısmının olduğu tarafa eksi yüklü cismi dokundurmak. Yine son durumda küre eksi yükle yüklenmesi gerekirdi. Fakat öyle bir durum olmadığı için yanlıştır.